Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu bir iğneden tığ arkadaşlar. Tabii bununla yapmayacağız. Yanlış aparat getirdim. İğneden tığa bir model. Bunu yıllar önce yapmıştım. Geçenlerde paylaştım. Çok beğeni aldı. Bu kanalımızda da olsun istedim. Çok diğer eski kanalda vardı arkadaşlar. Oldukça kolay ve oldukça zarif bir model. Gerçekten çok zarif. Şimdi öncelikle motiflerimizi yapacağız. Motiflerimiz de oldukça kolay. Sihirli halka üzerine yaparak motifleri tamamlayacağız. Daha sonra alt kısmını giderken de yaprakla birlikte bu şekilde eklemesini yapacağız. Ben şu şekilde bir aparat kullandım. Bu çay veya kahve kaşığı dışarıda kullanılan arkadaşlar, hastane, kafeterya gibi yerlerden 3-4 numara şişte kullanabilirsiniz. Şimdi sizinle birlikte de bu rengi yapacağım. Ben suni ipekle yaptım ama tabii ki diğer polyester iplerimizle de olur. Zaten polyesterle yapmıştım ilk yaptığımda da. Şimdi bu suni ipeklerle çalışmak bana rahat geliyor arkadaşlar. O yüzden bunu kullanıyorum. Şimdi ipimizi bir miktar parmağımıza sardıktan sonra şu ipin ucunu orta parmağın altından üstüne atıp bir yuva oluşturuyorum. İpin ucunu alıyorum. Buradan tutuyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bu tarafa girip bir sık iğnesi yapıyorum. Şu an sihirli halkamız oluştu. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Aparatıma takıyorum. Bu birinci ilmeğim. 8 tane çıkaracağız ama 8. örümcek yapacağız. Yuvaya giriyorum. Dibinde 2 adet zincir çekiyorum. Takıyorum. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. 2 adet zincir çekiyorum ve takıyorum. 3 oldu. Şu iki ip üzerine yapıyoruz. 2 ip tarafına.
Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde 2 adet zincir çekip takıyorum. 4 2 adet zincir çek, tak. 5 Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 6 Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 7 2 4 6 7. Yuvaya giriyorum, ipin ucunu alıyorum, dibinde 2 adet zincir çekip takıyorum. 8. 8 tane ilmeğimiz var aparatımızda. Şimdi şöyle yavaşça çıkardım. Şu son ilmeğimi alıyorum. Hiç ilmeğin boyutunu bozmadan örümcek yapıyorum buna. İpin ucunu alıyorum. Bu şekilde örümcek yaptım. 8 adet zincir çekiyorum. 8 adet zincir çektim. Şimdi buradaki o ipimizi alıyoruz. Şuradan çıkarıp düzleyelim. Bakın şu şekilde. Şuradan ilmeklerimizi elimizle tutup bu ipi çekerek halkamızı küçültüyoruz. Bakın. Şu ipimizi gördüğünüz gibi halkamızı birleştirdik. Şimdi 8 adet zincir çektim. Hemen devamındaki ilk ilmeğime girip 8 adet zincirimi kapattım. Tekrar 8 adet zincir çekiyorum. Devamındaki ilmeğime girip kapatıyorum. Tekrar 8 adet zincir çekiyorum. Devamındaki ilmeğime girip kapatıyorum. 8 zincir. Devamındaki ilmekte kapattım. 8 adet zincir, devamındaki ilmekte kapattım. 8 adet zincir, devamındaki ilmekte kapattım.
8 adet zincir, son ilmeğimde kapattım. Son 8 zincirimi çekiyorum. 8 adet zincirimi bu başladığım ilk halkanın üzerindeki zincirime batıyorum. İlmek alıp diğerinden geçirerek sabitliyorum. Bir zincir çekip bu ilk zincirli yuvaya girip ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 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 6 veya 7 kez yaparak bu işlemi dolduruyoruz. Bir zincir çektim. Devamındaki yuvaya girdim. İlmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 5 6 7. Bir zincir çekip devamındaki yuvaya girdim. İlmek alıp diğerinden geçirdim. 1 2 3 4 5 6 7. Bir zincir çekip diğer yuvaya geçeceğim. Bütün yuvaları bu şekilde doldurup dönelim. Son yuvamı da doldurdum arkadaşlar. Şimdi şu ilk başladığım sık iğne üzerine batıyorum. İlmek alıyorum. Aldığım ilmeği diğer ilmekten geçirip bir de zincir çekip ipimizi kıralım. Bakın motifimiz bu şekilde. Şimdi şu son sihirli halkanın biraz daha halkasını çekerek şimdi bunu da kesip temizleyelim. Sihirli halkamın ipini de kesiyorum. Bunu da arka kısımda dikkatli bir şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Buradaki ipimizi de temizleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi motiflerimiz bu şekilde hazırlanıyor. Şimdi ipimi tığ battısına sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir başına bir alıp hemen yandaki tığ battıya giriyorum.
Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu aradan girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir hemen yandaki tığ battıda sabitledim. 1, 2, 3 zincir başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu aradan girip kapattım. 3 adet zincir hemen yandaki tığ battı sabitledim. Ben bu şekilde 3 tane ara veriyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. Bir tane boşluk veriyorum. Başına 2 kez alıyorum. Bir tığ battı atlayıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip dibinde bir yuva oluşturdum. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Tekrar yapalım. Başına 3 alıp girdik. Sökülmüştü arkadaşlar. İkişer ikişer çekiyorum. Son kez başına 3 kez alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Burada 2 adet zincir çekiyorum. Yapmış olduğum motifimi alıyorum. Şöyle bir tane ortadan tutturuyorum. İki yaprağın arasından, şu ortalardan. Tekrar 2 adet zincir çekip motifimi arka plana atıp son trabzan arasına girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. yuvada sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. 3 zinciri motifimi yine alıyorum şu şekilde. Bu ilk aradan. Buradan tutturuyorum. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Yine yaprağımın yuvasına inip buraya sabitliyorum. Dibindeki tığ battıma giriş yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. Bu birinci. 3 zincir çekip yandakini de kapattım. Bu ikinci. 2 tane ara verdikten sonra 1, 2, 3 zincir başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Burada da 2 adet zincir çekip yaprağımın bu yanından tutturuyorum arkadaşlar. Buradan tutturdum. Tekrar 2 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Şu araya girip trabzanın arasında sabitledim gördüğünüz gibi.
Şimdi ne yapıyorum? 3 adet zincir çekip aşağı iniyorum. Hemen tığ battıda sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir aradan gir kapat. 3 adet zincir yandaki tığ batıda sabitledim. Yani vereceğim arayı veriyorum. Gördüğünüz gibi motifimizi de bu şekilde tutturduk. Ben 1, 2, 3 tane ara verdikten sonra yine buradan bir tığ battı boşluğu verip yaprak yuvasını yapıp yine motif tutturacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gidecek. Evet arkadaşlar, anlatılmaz. Bir kez elinizde alın, bir tane motifi yapın, görün. O kadar zarif ve güzel oluyor ki. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.